Silah kayıtlarda yokmuş.
Ruhsatsızdır büyük bir ihtimalle.
Şuna bak. Kurbandan çıkarılan mermilerin oksitlenmiş olduğu tespit edilmiş.
Rutubetli bir yerde saklamışlardır belki.
Ya da artık üretilmeyen eski tip kurşunlardan biri olabilir.
Evet, onlarda da oksitlenme ihtimali yüksek.
Tamam. Zeynep'in yanına gidip bir soralım bakalım. O bir şeyler bulmuş mu diye.
Ayrıca adamın boynunda izler var.
Vurmadan önce boğmaya mı kalkmışlar?
Evet. Ama ölmeden hemen önce değil. En az 5 saat önce.
Yani dün akşam saatleri.
Aşağı yukarı. Ayrıca ensesinde ve boynunda yağlı bir madde buldum.
Nasıl bir madde?
Bilemiyorum Orhan. İncelenmesi için kriminale gönderdim.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim. Rapor hazırlıyordum.
Nedir? Var mı kayda değer bir şey?
Çok. Hangisinden başlayayım?
Ne fark eder? Başla bir tanesinden.
İlk olarak ayakkabı izlerinden biri adamın karısına ait. Olay yerinden alınan ayakkabılarıyla örtüşüyor.
Maktulün kanına basıp dolaşmış anlaşılan.
Diğeri ise 43 numara tabanı lastik bir ayakkabı.
Muhtemelen erkek.
İnsanlar genellikle evden yalın ayak çıkmaz. Dolayısıyla her olay yerinde fail, mağdur ve ilgili ilgisiz başkalarının ayakkabı izleri vardır. Bu arada kişinin ayağı daha büyük birinin ayakkabısını, hatta kadınsa erkek, erkekse kadın ayakkabısı giyerek suç işleyebileceği unutulmamalı. Kumda, karda bırakılan çıplak ayak izlerinin ise ne kadar değerli olduğunu söylemeye gerek yok sanırım. Ayağın ayakkabı içinde bıraktığı izi ise tamamen unutun. Amerikalı antropolog Louise Robbins ömrünü bu konuya adamış ama bir arpa boyu yol kat edememişti. Ayak kokusu ise üzerinde günlerce konuşulabilecek kadar önemli bir meseledir.
Bahçedeki ampulün üzerindeki parmak izini sistemde tarattım ama maalesef bir şey çıkmadı.
Başka?
Asıl bomba habere geliyorum. Bizim Ramazan Gezgin sandığımız adam aslında Ramazan Gezgin değilmiş.
Ne?
Ne? Adamın gerçek adı Müslüm Kaçar'mış.
72 Kayseri doğumlu.
Adam yaralama ve hırsızlıktan 3 yıl önce içeri girmiş.
İşte şimdi işler karıştı.
Hem de nasıl karıştı.
Benim asıl merak ettiğim acaba karısı bu durumu biliyor mu?
Ne diyorsunuz siz? Ne Müslüm Kaçar'ı?
Haberin yok muydu yani?
Hayır komiserim.
Evlendiğiniz adam başka biri ve sizin bundan haberiniz yok, öyle mi?
Yemin ederim komiserim. Niye yalan söyleyeyim ki?
Şimdi buna inanmamı mı bekliyorsun?
Vallahi komiserim bir yıl önce tanıştık. Adım Ramazan dedi. Birkaç ay içinde de evlendik zaten. Bana inanmıyorsanız nüfus kağıdıma bakın. Behiye Gezgin yazıyor. Ramazan'ın soyadı işte. Neden böyle bir şey yapmış ki?
Sabıkalının biriymiş kocan. Herhalde başı derde girdi. O da kurtulmak için kimliğini değiştirdi.
Peki bir şirketi ya da ofisi falan bir şey var mı?
Yok, nereden olacak?
Üzerinde bir anahtar çıktı. Nereye ait olabilir biliyor musun?
Ben nereden bileyim komiserim? Biraz önce kocamın başka bir adam olduğunu söylediniz bana. Kim bilir bu işin altından daha neler çıkacak.
Olağan bir polis denetiminde 40 ayrı dolandırıcılık suçundan arandığını öğrenen kuaför Hasan Yazıcı, masum olduğunu ancak 5 yılda kanıtlayabildi. Yetkililer ellerindeki sahte kimlik fotokopisiyle nüfus müdürlüğünden gelen kimlik bilgilerini karşılaştırmış olsalardı, gerçek Hasan Yazıcı'nın aranan kişi olmadığını görürlerdi. Fotokopi çektirmek için gittiğiniz kırtasiyelerde yarım ya da bozuk çıkanları imha etmelisiniz. İnternetin hayatınızı kolaylaştıran ya da sizi eğlendiren işlemlerinde ufak bir dikkatsizlik başınıza ciddi işler açabilir. Dolandırıcılar kredi kartınızla alışveriş, EFT, havale işlemleri yapabilir, adınıza şirket bile kurabilir. Son örneklerden biri oynayan 77 milyon kişinin kimlik, adres ve kredi kartı bilgilerinin hackerler tarafından ele geçirilmesi.
Selim.
Ne haber?
İyilik. Müslüm'ün çantasından bir su firmasına ait buzdolabı magneti çıktı.
Neredeymiş şirket?
Fatih'te.
İyi tamam, ben gidip arayayım şunu numarayı.
Gerek yok Selim'cim. Ben senin için hallettim.
Nasıl halletti ya?
Su firmasını arayıp 104 numaralı abonenin kim olduğunu öğrendim.
Hadi canım. Gerçekten mi? Kimmiş?
Adı Zeliha Kaygısız.
Adresi?
Var.
Ya sen bir tanesin ya. Sen bir tanesin kızım sen. Hadi sağ ol, görüşürüz.
Zeliha Hanım.
Evet.
Merhaba.
Komiser Ayça.
Komiser Selim. Müslüm Kaçar diye birini tanıyor musunuz?
Hayır.
Ya Ramazan Gezgin?
Tanımam mı? Kocam olur kendisi.
Kocanız mı?
Evet, iş için şehir dışındaydı. Niye sordunuz? Bir şey mi oldu?
Galiba içeri geçsek iyi olacak. Yani sakıncası yoksa.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi anlayamadığım bir şey var. Sizin soyadınız Kaygısız değil mi?
Ha o önceki kocamın soyadı. 3 sene önce vefat etti. Siz nereden biliyorsunuz?
Su aldığınız yerden öğrendik.
Eski kayıt tabii o.
Yani anladığım kadarıyla Ramazan Bey'le resmi bir nikahınız yok.
Yok, doğru. Sadece imam nikahı kıydık. Niye soruyorsunuz bütün bunları?
Zeliha Hanım, maalesef kocanız öldürüldü.
Ne?
Anne! Anne iyi misin?
Ben ilgilenirim annemle. Gelin yüzünüzü yıkayalım bir.
Ne oluyor burada, siz kimsiniz?
Polis. Ama anlatacağım birazdan. Buyurun oturun şöyle.
Daha iyi misiniz?
Biraz başım dönüyor sanki.
Tansiyonunuz düşmüştür. Biraz dinlenin.
Dinçer Kaygısız, 20 yaşında.
Ne olduğunu anlatacak mısınız?
Şimdi maalesef babanız öldürüldü.
Babam mı? Benim babam 3 yıl önce kalp krizi geçirip öldü.
Hayır, öz babanızdan bahsetmiyorum. Ramazan'dan bahsediyorum.
O adam benim babam falan değil.
Anlıyorum. Aranız pek iyi değil galiba. En son ne zaman gördüğünüzü hatırlıyor musunuz?
Dündü. İşe gitmeden önce.
Nasıl, hangi işe?
Ya Adapazarı'nda bir nakliye şirketinde şoförlük yapıyordu.
Cumaları gelir. Her pazartesi akşamüstü çıkardı işe gitmek için.
Peki dün evden çıkmadan önce dikkatinizi çeken bir şey olmuş muydu?
Yok. Her zamanki gibiydi. Yalnız çıkmadan önce birini aramıştı.
Ulan dalga mı geçiyorsun sen benimle? Oğlum bak, kafanı kırdırtma şimdi bana. Oraya gelirsem kötü olur.
Duyduğumda işle ilgilidir diye çok ciddiye almamıştım. Arada böyle sinirlenirdi.
Peki size bir şey söylemedi mi?
Yok. Hatta giderken Adapazarı'nda kaldığı evin anahtarını unutmuş. Cebinden aradım ama kapalıydı.
Peki, bana anahtarı verin de sonra da siz biraz dinlenin.
Peki bildiğin bir düşmanı falan var mıydı?
Ben nereden bileyim? Top topu haftada 2 saat görüyordum zaten.
Senin ayakkabı numaran kaç?
42. Niye ki? Nasıl oldu annem?
Sen bir git annene bak istersen.
Nedir o?
Güya Ramazan'ın Adapazarı'ndaki evinin anahtarı. Adam dün çıkarken evde unutmuş.
Vay. Anahtarın sırrı buymuş demek.
Evet ama yine de emin olmak lazım.
Ne yapacağız? Adamın gerçek kimliğini söyleyecek miyiz kadına?
Bir şok daha kaldıramaz. Çocuk ne durumda?
Yani Ramazan'dan hoşlanmadığı ortada. Aman ben de Ramazan diyorum sürekli, alıştım. Müslüm işte.
Sence o yapmış olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum. Bana kalsa merkeze götüreceğim. Hatta burada öttüreceğim adamı ama... Sen şimdi benim gene çocukluğumu emmeye falan kalkarsın. Aman diyeyim.